Oh, bugün ne kadar güzel bir gün arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir gün. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın videomu bölüyorum. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta dördüncü günümü çekeceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten garip şeyler olacak. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bildiğiniz gibi güzel evimdeydim ve bir anda arkadaşlar uyandığımda kendimi böyle bir yerde buldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi garip bir yerde ve burada yazılar var. Brawl Stars mağarası. Ne? Oğlum bu ne lan? Hiç iyi sembol çizememişler, şuna bakın. Vay be, düzeltirler umarım. Evet, basamağı bulup kapıyı açacağız. Bu ne, burada da yazılar var. Merdiveni bul, yukarı çık, yukarıda ödül var. Buraya merdiven gerek. Yukarıda ne var? Aa da ödül var. Vay be, kim bilir onu nasıl alacağız ödülü. Neyse, basamağı bulalım şimdi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi basamağı bul yazıyor. Hadi hayırlısı. Evet. Şimdi. Aa lan bu ne? Yerde bir sandık var. Aa da bulduk. Oha lan, benim envanterimde ne var? Neler var böyle lan? Galiba burayı yapan kişi bunlardan kullanmış. Bunlar galiba ileride işimize yarayacak. Tamam. Kalsın abi bir yerde. Ay dur, pardon, burayı. Evet, harika. Şöyle birazcık yukarı çıkalım. E abicim direkt buradan alayım ama burayı kapatmışlar, alamıyorum. Şuna bak. Sandıklardan yol yapmışlar. Garip. Ben bunları koyayım. Evet. Lazım olunca gelip alırız. Şurada, şurada da tüccar var. Oğlum bu ne lan? T N T'lerden yol. Oğlum ben korkuyorum ya. Gitmesem mi ya T N T'ler patlasa? Yapacak bir şey yok abi. Evet. Brawl Stars mağarasına geldik ya. Gerçi bu nasıl bir mağaraysa. Çok anlamadım. Bu ne lan? Niye burada su var? Oh, galiba serinlemem için. Evet. Ne yapacağız şimdi? Merdiven var. Bu ne? Bitiş. Oğlum bu kadar mı lan? Harbi. Aa, burada da lav var. Bakın aman diyeyim, lava düşmeyelim. Evet, şimdi bu sandığı açıyorum. Bunda bir şey var. Oo, altın elma, büyülü elma pardon. Oo, bunlar da neymiş böyle? Merdiveni bulduk. Ender incisiyle şey ne işe yarıyor? Şunu bir yiyelim bari, büyülü elmayı.
Şöyle. Of, harika. Üstümden büyüler çıkıyor. Hop. Güm. Oo, bu olayı beğendim. Ender incisi ışınlanmak içinmiş. Gördüğünüz gibi burada baya bir şey geldi yani. Şu an her şeyi yapabiliyoruz. Evet. Buraya merdivenleri koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ama ödülü bir diğerki bölümde açacağım. Hatta şu anda da açabilirim ya. Evet, hızlıcana gidip o güzelim ödülü açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlıcana bu ödülü gidip açalım. Abi sakın. Oo, obsidiyen ve çakmak. Bu portal için değil mi ya? Harbi diyorum, bu portal için değil mi arkadaşlar? Ah. Şöyle hızlıcana yiyeyim. Evet, şöyle güzel bir portal yapalım. Hop. Nasıl koyacağız bu portalı ya? Portal yapmakta da çok iyi değilimdir. Abicim şöyle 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 yapalım. Tamam mı? Sonra güzelinden böyle. Burayı nasıl yapalım ya? Aha, buldum. Merdiven. Merdiven koya koya çıkabiliriz. Mantıkça değil mi? Boşuna vermediler merdiveni. Oğlum, bunları da ikide bir yanlış koydum ya. Sıkıntı yok, bunları kırarız. Acaba koysam çalışır mı? Ben hızlıcana bir kazma bulmam gerek. Evet arkadaşlar, yani bunları kırmak için yapacak bir şey yok. Hani bir şey bulmam gerek. Lan bu ne? Oha. İşte bu be, aradığım şey. Zaten bir nedir sandıktan ancak nedir kazma çıkabilir. Şöyle hızlıca kıralım. Ih, yine de zor kırıyor ya. Güzel kırdık. Şunu da şöyle bir kıralım arkadaşlar hızlıca. Güzel, bunu da kırdık. Galiba bu portal eve dönüşümüzü sağlayacak ha. Ne dersiniz? Şöyle biraz havalı olsun diye böyle bir şeyler de yapalım.
Bence portalımız gayet iyi oldu, değil mi? Güzel oldu. Şimdi şunlardan da koyalım. Çok hoş bir portal olmadı mı yalnız? O zaman ben hızlıca giriyorum arkadaşlar. Ama videomuzun burada sonuna geleceğiz. Portala girdiğimde video bitecek arkadaşlar. Şimdiden hoşçakalın ve bay bay diyorum ben size. Hoşçakalın ve bay bay.